Çek abi çek. Çek abim. Sür sür. Sür abi sür. Dur hemen dur. Dur hemen dur insin insin mal. Mal malı görmez inmez. Fehmi bir taraftan gir o mal. Tamam. Tamam geçsin.
Nerede abi direkt yukarı.
Çek.
Direkt hiç durma. Yandan gitsin. Dayı çekil dayı geriye çek.
Dayı geri çık, dayı geri çık.
Geri dönerse bu da rezil olur. Dayı sağ oradan.
Fehmi o, ah orayı değnekle Fehmi. Önü de değnekle, önü değnekle, önü değnekle, önü değnekle. Önü değnekle. Hah. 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 Mal giriyor, mal giriyor. Hiç ellemeyin, hiç ellemeyin gitsin. Değnekle, değnekle, değnekle ha. Gönder, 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 gönder. Hadi. Ha.
Yeter baba.
Tamam onu at yeter lan. Tamam çıkın. Oraya bir ip çekmeye gerek yok herhalde ya.
Yo yo.
Atlamış mıydı gittiğinizde?
Demin bir şey yoktu değil mi? Duruyordu.
Şu öndeki moru da boya abi.
Yok yok.
Yok yok. Tamam o boyalıymış.
Bir dakika abi dur. otuz bir. Tamam. otuz bir. Önceki kaç taneydi?
O da otuz birdi.
otuz dört dediniz lan.
Yok. Sonraki otuz sekiz.
otuz sekiz. Ha, otuz sekiz yaz.
yüz, yüz dört doğru. Senin dediğin doğru.
Son postada kesiyor da sen bilirsin.
Ona şey etme lan. Ayakta ucuz yollu birine verirsin lan.
Yok yok abi.
En ufak mala buna ucuz
Abi çıkaraydım. Hiçbirini o ona bunların hiçbirini uymuyor.
Hangisi? Lan ucuz isteyen olur dedim.
Yok yok abi bekleteyemem. Adam mantarı kesti. Topa topa kesti.
Sinan'a mal kaliteli.
Kıvrağını kestik diye hayvanın ayağını ip topladı.
Kaç tane
Gel.
Hem oradan öne çek hele. Tut da çekeyim.
Kış.
Hem orada dur, hem orada dur.
Kış.
Arkayı sür. Sen oradan yanaş yanaş.
Kış.
Bir tanesi var ya. Hala gidiyor.
Çek.
Celal diyor ya yedi sekiz tane olsun diyor, ben onun için dedim ha.
Ya kesilsin.
Abi son pasta kurban oldum. Bu gidenlerde bir şey değil ki.
Dediği gibi kalanlar da zaten sakat ha.
Ha kalanlarda biz gördüğümüzü ayırdık bu yanda.
Ha. Ha.
iki üç tane de orada çıkar. Ha şuna bak. Heh.
Ya bunları keser bunlar hepsini Ali abi.
otuz beş kilo.
Bunları Celal.
Ay. Fehmi.
En fazla bırakacağı bunun için.
Fehmi. Şunu çıkar kardeş ya. Şunun yerine bir tane oradan başka birini kat ya Fehmi. Biz kardeştik, abiydik. Abi baksana abi. Ben diyor dördüncü gün Fehmi yanımda. Dördüncü günü o aynı babana demedin mi? Eğlence kurdular diyor.
Ya Sinan, Sinan abisi başka mı ha?
Murat'ın niye çağırmıyor?
Sinan bak diyor ki abim başka benim diyor ha.
Vallahi öyle.
Seni çok seviyor bak.
Beni gördü, ben tanımadım biliyor musun? Küçüktü geldiğimizde.
He.
Dedi vallahi Sinan abi ne yapıyorsun, ne diyorsun dedi.
He.
Lan kardeş dedim iyiyim vallahi, seni çıkar bakalım dedi. Ben abi Ali'nin oğluyum, Yörük Ali'nin oğluyum. Direkt ben dedim değil mi? Baba çok ekmeğini yedik. Çok Allah razı olsun dedim, yardımcı oldu. Paramız olsun olmasın. Hiç sormadı dedi. Ay ver, ver abi. Ay ver gel.
Hem önden vur, hem önden vur. Hem o arada sarma. Dayı orada dur arada sen. Tamam ön gidiyor, ön gidiyor. Ha. Boyaları çekin, boyaları çekin, beri yatın.
Ha.
Sen boyalı, sondaki boyalı. Sondaki hiç e, git.
Bu boyalı.
Dur dur abi dur dur. Elleme elleme sen yukarıdan atacaklar.
Abi boyalı boyalı gidiyor.
Yeri geniş atarlar onu Sinan.
Buraya at buraya. Biz yarın orada nereden çekeceğiz Ali ya?
Evet arkadaşlar. Bu hayvanları da verdik. <coughs> Gördüğünüz gibi duble etli. Kardeşimiz kurbana satacakmış. Şimdi bir kısmını yükledik. Telefon yanımda değildi, onu çekmeyi unuttum. Şimdi bunları da iki postu daha transitte yükleyip yükleyip götürüyoruz. Aldığımız ki, ki, e, kiloya devrediyoruz arkadaşlar. Kaç kiloysa Antep fişi. Cumartesi gün, e, pazartesi günkü fişi kaç kiloysa o kiloya devrediyoruz yani. yüz dört hayvan aldık, yüz dördüne devrediyoruz. Şeffaf. Bunu şöyle içinde topal mopal olanlara bakalım. Bazılarını bakın kırmızıya boyadık. Onlar kesilecek. Kendisi kasap abimizin. E, etli olanları, duble olanları kesecek. Geriye kalanı kuyruğu kibar olanlar kurbana kalacak. Şimdi e, geçen gün videoda kuyruğu kibar deyince arkadaşlar Van beyazına göre kuyruğu kibar. Yani şimdi mesela bunun kuyruğu kibar değil. Şimdi kuyruklu mala göre bunu anlatayım. Göz var nizam var diye bir abimiz yorum yapmış ya, bakın. Bunun kuyruğu kibar değil mesela bakın. Yani bu ırka göre nasıl diyeyim? Bakın bunun kuyruğu yani incelik olarak bakın kibar. Bakın bunun kuyruğu, kuyruğu kibar. Anladın mı? Bakın bu yan tarafına duranların bakın ayağının ucu görünüyor artık. Bu kibar değil yani. Bunu ona göre biz belirtiyoruz. Kuyruğunun kibar veya kibar değil olarak. Zaten bu hayvanlar yani inanın yüz elli gün falan besleniyor yani bu hayvanlar. Böyle az yetmiş günlük yüz günlük besi değil yani bunlar. Yani en az yüz elli günlük besi bu hayvanlar. Uzun vadede beslendiği için bu şekilde. Bir kısmını yükledik. Bunu da artık yükleyeceğiz şimdi yani birazdan. Parça parça bizim transitte yükleyip yükleyip bırakacağız. Yani yani bunların işte adam işte içinde güzel görüntüsü olanları onları kurbana bırakacak. Bakın mesela bu hayvan gerçekten şöyle bir ayırabilirsem. Piş, piş. Bakın aşırı bir kuyruklu değil. Şu hayvan aşırı bir kuyruklu değil. Yani bizim bölgemize göre konuşuyorum ben. Bakın mesela. Şimdi şunları yürütebilir miyim? Şöyle. Bakın aşırı kuyruklu hayvan. Artık ayaklarına vuruyor yani. Bakın. Şş, bakın. Görüyor musunuz? Besle son radde artık yani bu. Bu hayvan kesilecek yani. Bunun başka bir yolu yok. Bakın. Hayvanın yürüyüşü bile bozulmuş. İşte kuyruklu hayvanda böyle sıkıntı var. Kuyruğu ağır geliyor. Hayvanın arka ayaklarını büküyor yani.
Demek istediğim bu. Bakın. Şimdi bu kuyruklu olarak geçmez. Tam kuyruğu büyük ama bakın incecik kuyruğu görüyor musunuz? Küçük yani. E şimdi bu hayvanda mesela maksimum taş patlasa üç kilo dört kilo kuyruk var. Mesela şu hayvanda on beş kilo kuyruk var. Bakın. Anlıyor musunuz? Hani ben kuyruğu kibar bu şekilde anlatıyorum. Şimdi batıdaki hayvanlarda kuyruk yok. Merinos. Ama bizim buradaki bu bölgenin hayvanlar geldi kuyruklu. Bunu da bizim burada e, kuyruğu olan hayvanın sırtında yağ olmaz diye satılıyor. Gerçekten öyle. Kuyruğu olan hayvanların sırtında aşırı besle değilse yağ olmuyor. Genelde yağını kuyruğuna bekliyor. Ama merinos koyunu aynı şekilde beslerseniz, bizim buranın besisi gibi toklu olup da beslerseniz hiç et bulamazsınız. Komple vücudu bile bembeyaz çıkıyor. Yani kuyruk yağı gibi. Her yer yağ çıkıyor. Bizim buradaki beside. Çünkü bizim buranın yani Osmaniye, Antep, Adana buranın besileri çok uzun süre alıyor. O yüzden çok şey oluyor, yağlanıyor hayvan yani. Merinos'ta. Ama bu ırklar sadece kuyruğuna veriyor. Arkadaşlar yükledik. Arabanın almadığı bir kısmı da burada kaldı. Şöyle gördüğünüz gibi rampanın üstünde kibar hayvanlar. Burada dal yiyorlar. Rampanın üstünde bekliyorlar. Şimdi burada kaç tane var? otuz beş otuz beş atıyoruz. iki, dört, altı tanesi burada. Şimdi içeriden yirmi sekiz yirmi dokuzdan daha çıkarttığımız zaman bunları da yükleriz. Hey!
Ayak şeyin nereden çıktı ya? Üç beş tane dedin. Beş tane satın abi. Abi şunu tutayım ben.
Çek abi, çek. Çek abim. Sür, sür. Sür abi, sür. Dur abi dur, dur abi dur, insin insin mal insin. Mal malı görmez inmez. Fehmi bir taraftan gir, o mal çevir. Kafasını çevir abi. Dur dayı sürme, kurban oldum dayı. Malı gör, görmezse inmez bak. Bak mal görmezse birbirine inmez. Hı. Heh, bak mal görecek hepsi şimdi bak iner. Sür sür sür. Hah bak iniyor.
Yitir arkasından, yitir arkasından. Tamam. Sür. Sür abi, sür. Sür. Şş, şş. Bir, iki. Bu da yirmi bir tane herhalde ya. Sinan Baba hayırlı uğurlu olsun. Allah'ına kurban senin ya. Evet arkadaşlar, Sinan abimize
yirmi iki tane bu malda.
yirmi iki mi yenge? yirmi iki taneymiş Sinan abi burası. yirmi iki.
Bana de oradan say Sinan. Sinan ben karıştırmış olabilirim.
Sür.
Sen abi say bak oraya.
Sür sür. Şş, vur önden vur. Allah'ına kurban.
Say Sinan. Sayıyor mu?
Saydık anne saydık. Sayı doğru.
Tamam. Vur öne, vur öne. Ha. Vur abi, vur.
Beyve ver lan.
Ya.
Ay benim burada dört tane malım var.
Tamam abi. Şu önceki gelen mallar mı?
Ha.
Ha.
Ay. Lan burası sıcak olmaz mı lan?
Daha görüyor bak, mal nasıl acıkmış ha. Mal saman istiyor, görüyor musun?
Işığı.
Sinan abi saman dökmüş, bak mal yalamışsın. Mal samanı istiyormuş.
Şimdi abi.
Ha. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim.
Sağ olasın abi.